Arkadaşlar merhaba, ben Fasfakir. Bugün arkadaşlar tek blokta evimi yükselteceğim. Buraya bir tane daha ev yapacağım. Hemen şuradan kıralım arkadaşlar. Evet, kum geliyor. Aha arkadaşlar, tahta geldi. Tahtayı alalım. Karpuz geldi. Bir karpuz yiyelim arkadaşlar. Şöyle hemen. Oh vallahi çok güzel ha. Oh vallahi yedim. Şöyle kıralım. Bu ne? Bu galiba boya. Çimen geldi. Karpuz yine geldi. Baya karpuz geliyor arkadaşlar. Oo. Ha inek, inekçik. Ne haber? Şöyle kıralım. Şöyle, aa, sandık geldi. Elma geldi. Oha. Şöyle ben arkadaşlar bir çapa yapmak istiyorum. Çapayı şöyle, bunları böyle yaptık mı dört tane geldi. Çapayı, Allah bir şey oluyor. E, çapa yapamadım. Allah Allah, kıralım o zaman da. Bunu baltayla kıralım. Kırıl, tamam. Çimen geldi. İnek çık, çekil buradan. Şöyle şuraya alalım seni. Gir şuraya gir. Heh. Evin içinde arkadaşlar inek var yani. Siz arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. O kadar video çekiyorum yani, bir Fasfakir'e like atın. Şöyle kıralım. Baya toprak geldi. Şu toprakları da alalım. Kaç tane? on sekiz tane toprak. Domuzcuk geldi. Toprağı şöyle yapmam lazım. Burayı genişletelim. Şöyle koydum. iki, üç, dört, beş. Yine inek var ya. Her tarafta inek var. Bu ne arkadaş? Şuraya koyabiliyor muyum? Böyle koydum. Tamam. Buraya da böyle. Tamam. Şuraya dört tane kaldı. Buraya da koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar evim nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Daha geliştireceğim bu evi. Şöyle kaç be. İnek gir şuraya. İnek çık gir. İnekler. Ama girmezseniz girmeyin. Şurada benim yumurtam vardı. Bakalım civciv çıkacak mı? Bir. Çıkmadı. Dur. İki. Üç. Hiçbir şey çıkmadı. Ne yapalım? Şöyle şunu dönüştürelim. Alalım böyle. Buradan da çapa yapacağım. Çapayı şöyle yaptık. Hemen koyalım. Buraya çapalayalım şöyle şu köşeyi. Tohumları ekeceğim. Ama suyum yok burada. Burada olmaz. Suyum burada var. Hmm, o zaman suyu buradan alacağım. Şöyle alalım. Toprak var mı? Toprak yok. O zaman toprağı kazalım mı? Şöyle. Bunu kıralım.
Tamam, yine odun geldi. Aha, aha koyun geldi. Koyuncuk gel oraya. Gir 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 gir. Girin gir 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 gir. Heh, tamam, iki tane koyunum oldu. Çok güzel. Bunu kıralım. Evet, kırıl kırıl kırıl. Evet, boya geldi yine. Boyayı ben ne yapacağım ya? Şöyle kırdım. Tamam. Şimdi yedi tane olmuş. Şöyle bir şey yapacağım. Şimdi böyle iki tane koyduk mu? İkişer tane koyacağım. Diğer tarafa da iki tane koyacağım. Oradan da şey yapacağım. Ortaya su koyup şeylere ekeceğim arkadaşlar. Ee, tohumları ekeceğim ve büyüsün. Karpuz geldi yine. Şöyle kıralım. Yine odun geldi. Tamam. Aha. Arkadaşlar inekler çoğaldı ya. Vallahi çiftlik kurdum. Şöyle gir gir gir. Koyuncuk gir. Koyun gir koyun. Koyun gir. Girmedi arkadaşlar. Kapatalım. Yapacak bir şey yok. Şöyle kıralım. Bayağı odun geldi ya. Dört tane oldu. Tamam, yine bu. Tahtamız bitecek. Taş gelmedi ya. Taş devrine geçemedik. Tamam, yine bunu kıralım. Şimdi toprak yedi tane var. Toprağı buraya koydum. Şuradan iki tane koyayım. Yine bitti. Kıralım şöyle. Evet, kırdım. Tamam. Şimdi buraya koyalım. Şunları dönüştürelim hemen. İki tane var. Balta yapalım. Baltayı yaptım. Şöyle yine kıralım. Toprak gelmesi lazım ya. Çukuru da kapatacağım arkadaşlar toprak gelirse. Sandık geldi. Deri geldi arkadaşlar. Deriyle ne yapabilirim ki? Kıralım şöyle. Kask falan yapabiliyormuşuz. Gerek yok arkadaşlar kask mask ya. Savaş yapmayacağız çünkü. Tek başımayız. Şöyle kıralım. Odunları kırdım. Kırıl kırıl kırıl. Bayağı odun geliyor arkadaşlar. Toprak gelmedi. Bakalım toprağımız var mı? Yok. Dört tane sandık gelmiş. Sandığı giyeyim. Şuraya bir tane koyalım. Şöyle. Şuraya da koyalım. Dur, yanlış yaptık. Kıralım. Shift'e basarsak arkadaşlar bunlar birlikte olmuyor. Şöyle yaptım. Buraya da böyle koydum. Şunun üstüne koyabilir miyim? Tamam. Böyle. Tamam, açılıyor. Şimdi kıralım. Kaçıl buradan koyuncuk. Şunları çevirelim. Tamam.
Şimdi burayı kıralım. Kırıl kırıl. Şöyle bayağı ladin ağacı geldi. Oo. Çimen falan geldi arkadaşlar. Ağaç geldi. Meşe ağacını şuraya ekelim. Gel. Yok, buraya mı ekelim? Şu köşeye ekelim. Köşeye ektim. Ee, toprak var mı? Toprak yok. Evet, yine kıracağım. Yine bir ağaç gelmiş. Huş fidanı. Onu da şuraya koyalım şöyle. Sonra bunu kıralım. Aa, katman kayası arkadaşlar. Level atladık. Yuppi. Yes be yes. Şöyle buraya çimenli toprağa koyayım. Yükselsin. Şöyle burayı arkadaşlar kırmak istiyorum. Şöyle baltayı alalım. İki tane kıralım. Üst katman yapacağım çünkü. Tamam. Şimdi böyle çıktım. Böyle çıktım. Buraya bir tane şey koyacağım. Tahta koyacağım. Koyuncuk yürü. Allah Allah. Koyun ne işi var burada? Şöyle aldım. Şimdi buraya koydum. Şöyle çıktım. Bir tane de buraya mı koysak? Bunu da kıralım. Kırıl kırıl. Tamam, kırdım. Ya koyuncuk yürü ya. Allah Allah. Buraya ne geliyorsunuz? Allah Allah. Bak arkadaşlar üst yaptık. Bunlar gelmeye başladı. Çık. Bak beni de düşürdü. Allah. Şöyle koyalım. Tamam. Üste çıkabiliyoruz. Böyle koyduk mu boşluk oluyor. Bu yanları kıracağız o zaman. Baltayı alalım. Şu yan tarafları kıralım. Tamam. Level atlamıştır. Ne geldi? Taş mı bu? Taş geldi galiba. Aynen taş geldi be. Yes be. Sonunda taş geldi. Fırın yapabileceğiz. Güzel güzel. Tamam, şöyle kıralım bayağı taşı. Bir fırın yapalım ya. sekiz tane oldu mu? Tam sekiz olmuş. Şöyle bir tane fırın. Nereye koyalım? Şu girişe koymak istiyorum. Bunu alalım. Şuraya bir tane. Ya domuzcuk yürü. Allah Allah, domuz var. Şuraya koyalım. Allah Allah, çekil çekil. Şöyle koydum, tamam. Kıralım yine. Kırıl kırıl. Ya bak inekçik gelme. İnek geliyor ya. Kırıl kırıl. Piş. Piş. Ne oluyor ya? Of, her yerim ağrıyor. Anam neden ben kalktım ya? Şöyle bir dışarı çıkayım ya. Allah. Her tarafımı tuttuğum spor yapacağım. Şöyle açtım kapıyı. Aha, kargo gelmiş. Ne var ki bunun içinde? Şöyle bakalım. Aa, ev eşyalarım gelmiş. Taşındığım için. Aa arkadaşlar siz de mi buradaydınız? Merhaba, ben Fasfakir. Bugün arkadaşlar eski köyümden eşyalar getirdim. Dedem yolladı yani bunu. Şöyle hepsini alalım. Evi dekore edeceğim. Yani ben mimar olduğum için çok güzel dekorasyon yaparım.
Şöyle alalım. Mangal getirmiş bana ya. Canım dede şimdi ya. Şimdi burayı açalım. Bunun tabanını kıralım arkadaşlar. Kurfaz yapacağım. Şöyle beyaz olacak. Beyaz. Beyaz çok seviyorum. Şöyle hemen buraya kapatalım bunu da. Tamam. Hemen burayı da kıralım. Bu evi arkadaşlar hiç beğenmedim. Ben villa tarzı ev istiyorum. Şöyle kırdık. Güzel. Burayı da kıralım böyle. Şuralara da koyayım da şunları. Olsun. Siz de arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazın. Ee, nasıl bir video çekeyim Minecraft'la ilgili. Sevinirim yani. Şöyle kıralım. Kırıl kırıl kırıl. Tamam, burayı döşleyelim hemen. Şöyle döşedik. Arkadaşlar bu kargocu Mahmut getirmiş bu e, şeyleri, bana eşyaları eski evimden getirdiler. Köyüm vardı benim ama artık yok. Beni kovdular Mahmutlar. Dedem de buraya getirdi beni. Şöyle kırdık. Tamam. Bu kısım bitti. Şöyle bunu koyalım kuvarsımızı. Çok güzel bir taş bu ya. Şöyle koyduk. Güzel. Aha bitti. altmış dört tane yollamış. Ama burası çok alan var. Allah Allah, ne yapacağım? Ben de odundan yaparım. <laughs> Şöyle gidelim, odun alalım. Kıralım. Şöyle kıralım. altmış dört tane göndermiş ya dedem de. Dedem de çok cimri arkadaşlar ya. Böyle dedem olur ya. İnsan bir baya yollar yani. Şöyle kırdık. Kaç tane oldu? Çevirelim bunu. otuz altı tane oldu. Yetmez bize. Şöyle kıralım. Tamam. Burayı da kıralım. Şöyle kırdık. Tamam. Başka ne kadar var? Toprak var baya. Bunları atalım. Toprağa gerek yok şu an. Şurayı düzenleyeyim. Ortası şey olsun. Şunları kıralım şöyle. Şimdi buraya çekeceğim için şöyle olsun. Bunu aldım. Bunu buraya koydum. Şunu şöyle koyduk mu? Bu kısım böyle olsun. Ortası tahta yapacağım. Şöyle. En sevdiğim blok bitti ya. Bu kenarı da böyle yaparım. on bir tane var. Buraya üç tane koyduk mu? Yine şurayı şuradan kıracağım. Şöyle kıralım. Tamam. Burayı da kıralım. Tamam. Güzel. Şimdi buraya tahtadan yapacağım. Kırdım. Güzel. Tahtam var mı? otuz altı tane var. Bu kime yetecek ya otuz altı tane? Şöyle koydum. Tamam.
Bayağı odun kırmam lazım burayı yapmam için. Şöyle koydum. Tamam. Altımıza kıralım bunu. Buraya daha duvar çekmemiz lazım. Odalara ayıracağım çünkü. Şöyle gidelim. Yine kıralım odun. Bayağı varmış ki burada odun, almamış. Alamıyorum. At şu toprakları ya. Hı. Odun alalım. Buraya arkadaşlar ekeceğim ama odun. Kırıyorum ama ekeceğim ben. Lazım olduğu için kırıyorum. Yoksa kırmam. Şöyle kıralım. Tamam. Tamam, burayı da kır. Bu çok büyük bir ağaçmış ya. Böyle ağaç mı olur? Şöyle kırdık. Tamam. Burayı da kıralım. Tamam. Şöyle. Aa bak fidanlar düştü arkadaşlar. O fidanlarla ekeceğim yere. Şöyle şimdi atalım fidanı da sonra ekerim. Bunu çevirelim. Şöyle aldık altmış dört tane. Koydum. Tamam. Şöyle koydum. Burayı kıralım. Şöyle kırdık. Buraya kuvarslar koymam lazım. Kuvarslarım nerede? Şu duşakabini at ya, bu ne ya? Yukarı çıkar bu buradan. Tamam. Çıkar mı? Çıktı. İyi, ben buraya koymayacaktım. Allah'ım. Şöyle kırdım koydum. Buraya koyalım. Tamam. Şunu kıralım hemen. Kırdım. Şu komodinleri koyacağım ya. Kaç tane? İki tane bundan var. Bunu koyayım o zaman. Tamam. Bunu bir atalım. Şu kenarlara hemen bunu koydum. Ters koydum mu? Yo, doğru koymuşum. Bunu da doğru koydum. Buraya lamba. Şöyle lambamızı koyalım. Büyük bir lamba. Tamam. Hmm, şimdi. Burayı da böyle çekmem lazım. Buraya on dokuz tane yeter bundan. Yeter ya. Hemen kıralım şöyle. Buradan kuvars bloğu olacak. Şöyle kır-, kırdım. Tamam. Yatağın altını da kıralım. Şöyle. Tamam. Güzel. Hemen şuradan iki tane koydum. Aa, az kaldı. Yeter mi? Yetmedi yine. Allah Allah. Başka yok mu fazlalık? Fazlalık yok. Hmm. Burayı da o zaman ne yapalım? Bundan yapalım ya. Niye fark olacak? Tamam. Buraya ne koyabiliriz başka? Şurayı duvarla koymam lazım. Duvar koymam lazım.
Şuradan mı kapatsam? Buradan kapatalım. Burada iki kapım olsun. İlk kapı olsa burayı kapatalım. Burayı kıralım. Burada da kapı olur. ikiye bir oldu ama. Buradan yine bire iki. İlle de böyle olacak yani. Yapacak bir şey yok. Buraya koydum. Şuraya da koyalım. Tamam. Camları da kırmam lazım. Çünkü böldüm oraları. Bunu kıralım. Tamam, kırdım. Üstünü sonra çıkarım ya. Burası ne lan? Aa, çimen var. Çimeni kır kır kır. Heh, kırdım. Şimdi buraları hep kıralım böyle. Tamam. Şöyle kır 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 kır. Güzel. Sandığın altını kıralım. Kırdım. Bunu da böyle. Kuvars bloğu gelmiş ya. Kuvarsların altını da kırabilirim. Orayı tamamlayabilirim. Öyle yapayım ya. Boşu boşuna kuvars yaptık. Şöyle koydum. Tamam. Bunu kıralım. İki tane buradan çıktı. İki tane, bir tane de buradan çıksa yeter zaten. Şöyle. Bundan koy. Buraya da bundan koy. Bir tane buraya. Üç tane de şuraya. Dört tane çıktı. Buraya da kaç tane? Burada da dört tane tam oldu. Güzel. Tamam. Allah, yine yanlış kırdık. Koydum. Şöyle koydum. Şimdi buraları kıralım hep. Böyle ev mi olur ya? Vallahi çok kötü bu ev ya. Hiç beğenmedim. Kötü yaptım. Şöyle koydum, kırdım. Güzel. Evet, kıralım şöyle, hemen kırdık kırdık kırdık. Çok güzel, çok güzel. on beş tane kaldı şöyle. Hemen koyalım. Tabanımızı bitirelim. Tamam. İki tane kaldı. Yine kıracağız ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bana niye göndermediniz odun? Şöyle kıralım. Ne olmuş buralara ya? Bu havada kalmış. Bunu kıralım. Bu odun farklı. Siyah odun mu? Meşe istiyorum ben. yirmi tane geldi meşe. Ladini atalım. Meşe lazım. Bunlar meşe. Tamam, şöyle kıralım. Güzel. dört tane geldi oradan. Şöyle. Tamam. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar ya. Vallahi abone olmayanlar çok var kanalda. Lütfen abone olun. Fasfakir'e destek. Her like bir T L. Şöyle kırdım, koydum. Tamam. Bunu da aldım. yirmi bir tane oldu. Çevirelim. Tamam. Yeter bu ya. Bu kadar. Şöyle gidelim. Şunu da kıralım. Tamam. Şimdi şuraya hemen koyalım şunları. Şöyle koyduk. Şöyle. Tamam. Bunları kıralım hemen hızlıca. Kırdık. Bunu da kır. Hemen bunu al. Tık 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 tık.
Güzel. Bunu da kırdım. Tamam. Hep odundan oldu ev ya. Ucuz yollu bir ev yani. Ucuz yollu villa. Ne yapalım arkadaşlar? Para yetmiyor. Böyle koyduk. Şundan var altmış dört tane. Tamam. Bunu da koydum. Güzel. Burayı da şöyle çekelim. İki tane burada kalır. Bir tane böyle. Hmm, böyle olsun o zaman. Şöyle koydum. Bir tane de böyle koydum. Bir tane de böyle koydum. Buraya koydum. Böyle birleştirdim. Şöyle üst yanlış yaptım. Evet. Şuraya koysam şöyle. Tamam. Bunu da koyalım. Bunu da şöyle koydum. Tamam. Burada kapı olur. Buraya çekelim bir tane. İyi, buraya üç blok olacak. O zaman buradan almam lazım. Kıralım bunu. Burası kötü olur yoksa. Şöyle koyalım.